Halil adam var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yeni video.
Vurdun mu?
Bu zırhına bir tane yedi.
Kırdım zırhını. Kırdım zırhını.
Tamam dur. Bak rush rush rush.
Raşlama raşlama raşlama. Kanka suyun karşı. Kankam öleceğim bak. Yine tek oynuyorsun.
Bak sen ona bak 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 adama bak.
Gör adam geçiyor geçiyor.
Tam iki tane işaret fişi atmış buraya.
Vurdum bir tane zırhını.
Oh sağdan sıktı. Sağdan sıktı biri.
Tamam.
Şurada adam var.
Kanka oraya gitmeyecektin işte. Bak öleceksin ha. Vallahi öleceksin.
Tamam geçtim.
Ben alana gidiyorum şu an.
Alandayım zaten ben.
Alanda değilsin oğlum, ne alanı? Sen suyun karşısına geçmen lazım benimle birlikte oynamak için.
Gel sen, sisleyeceğim ben orayı.
Tamam ben alandayım oğlum, alandayım şu an. Gel şu kayaya gel. Kayaya gel, kaya alanda.
Bir dakika.
O adamın zırhını kırdık da nasıl ölmedi ya? O. Anlamadım onu.
Allah'ım.
Ali adam var bak şurada.
Kanka kaç. Oha kanka iki kişi gidiyor. Üç kişiler. Kanka benim şu suyun karşısına geçeyim en iyisi senin dediğin gibi.
Geç geç geç. Kanka bak birisi sana şuradan bakıyor, Zeynep Yılmaz. Tam bak, bakmıyor da, bakmıyor da.
Gördüm gördüm.
Beni gördü o, beni gördü o, beni gördü.
Bak suyun içine sisledim ben, sisledim.
Sen geç.
Ben niye suyun karşısına geçtim?
Bak airdrop var.
Kanka onları çözmüşler.
Yeni geldi, yeni geldi.
Ha o mu? Şu karşıdakileri çözmüşler şunları.
Askerilik çıkarsa veririm sana. Halil AUG var. Artı basayım mı istiyor mu?
Kanka ver bence.
Al.
Neredesin?
Al al, burada airdrop'ta.
Verirsen iyi olur.
Tamam ben de artı 5 artı 6'ya gerek yok, hareket hızı veriyor.
Tatlı olur. Tamam aldım.
Gel Halil gel, alana gel. Şu kayaya gel.
Bir dakika. Dur bir hap içeyim.
Kaya bir tamam. Kaya bizde olsun yeter. Ya da eve mi girsek Halil?
Alan geldi.
Alan geldi, alandayız ya. Burası.
Tamam kaya iyi kanka. Ya da eve.
Kayayı da görüş açımız yok. Gel şu eve gel.
Arkadan adam girebilir.
Tamam.
Şu an tam kanka burası iyi, yerimiz iyi ya.
Bence de iyi ya.
Alan kanka bir yan eve geçelim.
Yan eve mi? Aynen alan geldi.
İki ev. Şuna geçelim.
Kanka orası bak tam havacılar sitesinin tam mekanında, ortasında.
Şu. Gel. Gel gel çabuk gel. Adamlar bize...
Eline silahla git. Eline silahla git. Gir içeriye.
Dur ses mi var? Sen misin?
Ben. Sıktın mı?
Dur. Dur dur.
Silah sesi duymadım oğlum.
Bekle.
Gel gel.
Silah sesi duymadın da bir ayak sesi geldi.
Kontrol edelim, kontrol edelim. Tamam benim oğlum işte, arkanda ben vardım.
Hayır arkadan değil, ön taraflardan geldi.
Hadi bak yine bug'a gireceğiz seninle ha.
Aha adam bu evde.
Hani?
Dedim ben sana burada.
Şu mu?
O sandığı çözdü.
Dibimizdeki evde mi?
Ha ha. Aha gördün.
Gel şuraya gel. Hani?
Bir kişi daha geldi.
Gördüm gördüm. Şurada şurada bak, şu pencerede.
Arkadan.
Oha bak birisi sıktı.
Arkadan da adam var sanki.
Kanka bak biz oha lan, evin çatısına airdrop düşüyor ha.
Ben bir bomba attım oraya.
At.
Yemedi.
Halil kanka adamın zırhını kırdım, o da benim zırhımı kırdı.
Burada da adam var.
Tamam basma basma basma. Oğlum gelsene.
Burada önümüzde yakın.
Tamam evin içine gir.
Çadırda.
Evin içine girsene, evin içine gir.
Çadırda. Dur ya, evin içindeyim ben de.
Tamam. Halil bak işte yapacağın iş.
Çadırda gel. Gel gel gel. Çadırda.
Aşağıdayım gel. Kenardayım gel. Kaldırırsın.
Bekle. Kanka şu evde de biri vardı ya.
Oğlum ne yaptın ya?
Abi kusura bakma.
Gel dedim.
Abi suç sende, bende suç yok. Ay tamam, onu öldürdüm, onu öldürdüm.
Arkandan öleceksin. Çadırda çadırda.
Kanka iki kişi, iki kişi kaldı. Şunlar kaldı.
Çadırda.
Tamam. Alır mıyım win?
Bilmiyorum.
Dur canımı yenileceğim. Sen neredeydin? Oğlum bak ben sana dedim ki gel.
Bir alt kattaydım.
Evimin şeye gel, çatıya gel. Adamlar geliyorlar. İkili rushlarlarsa çok kötü olur ha.
Rushlıyorlar rushlıyorlar. Tam tekli rush. Tek tek bunlar. Tamam. Tam gösterme. Helal. Tam rushlıyorlar rushla rushla.
Rushlamaya gerek yok, rushlamaya gerek yok.
Kankam.
Kanka.
O ikisi bir olup rush. Aha.
Oo, kilini çaldım adamın.
Aha bir kişi kaldı.
Adamın kilini çaldım.
Bekle bekle. Bum.
Aha!
Helal.
Bayıldı.
Bomba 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 bomba.
İlk o da öldü, o da öldü.
Aha bir. Tamam tamam. Sınır sınır.
Ve birinci olduk.
Helal be.
Çok iyi. Çok iyi. Lobiye dön yapalım hemen arkadaşlar. Hediyelerimize bakalım ve hediyelerimizi açalım. Bu videonun da sonuna gelelim hemen. Bakalım hangi ne hediye verdi? Efsane 2020 verdi diğer bir. Efsane şampiyon ve Mega ZP. Efsane şampiyon açalım. 7500 ZP güzel. Mega ZP'yi açalım. 10.000 ZP. Ve 10.000 ZP. 103.000 ZP'miz oldu. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.